Herkese hoş geldin. Bir şey tanıştıracağım.
Tanıştıracağım. Evet.
Evet. Bak.
Nedir bu?
Kumanda. Bu için kumanda var.
Televizyon için kumanda.
Evet. Televizyon için.
Göster bakalım kameraya önce kutusunu.
Kamera açıldı.
Bunu göster.
Hı?
Bunu böyle göster. Evet, Air Mouse deneyeceğiz bugün. Şöyle göstereyim. Smart TV, bilgisayar, Android TV yazmışlar. Elini çeker misin? Ne yazmışlar bakıyorum hemen. Oyun kumandası vesaire de yazılmış aslında. Oyunda nasıl kullanılır bilmiyorum. Aç bakalım içini. Tamam, ver bunu. Bu fişi ne kadar almışız hemen ben söyleyeyim. 149 TL almışız. Nereden almışız ona da bakayım.
İçinde bir şey var da.
Tamam, yavaş yavaş çıkart, düşürme. Şoktan alınmış arkadaşlar. Yakın zamanda alındı, bu da bir hafta içerisinde alındı. Şöyle bir adet kullanım kılavuzu. Aç bakalım güzelce düşürmeden. Şu ne? Kum kutusu.
İçinde bir şey var.
İçinde bir şey var. Ne olabilir?
Açılır mı?
USB'si olabilir.
Açılır mı?
Tabii açalım.
Tamam. Araç.
Aç bakalım kapağını. Gördün mü? USB'si var. Ver bakalım onu. Öyle sallama, ver.
Ara.
Bana ver, bana. Bana ver. Hayır, USB'sini bana ver. Şu içindekini, tamam. Şimdi kameraya gösterelim.
Göster.
3 adet 2 adet bakalım AA pille. A pille ya da kalem pille büyük ihtimalle. Üzerinde kapatma, durdurma, hareket, home, mikrofon tuşu olduğu da gözüküyor aslında ama ne kadar işe yarar bilmiyorum. Çünkü benim televizyon SEK marka bir televizyon, Android TV değil. Tut bakalım bir kumandasını. Ben hemen USB portuna bağlayayım.
Deneyim.
Evet, USB portunu taktım. 2 tane de pil taktım. Kapat bakalım kapağını.
Sim.
Evet, bu şekilde. Evet.
Kapat.
Aynen bu şekilde.
Oluyor mu bakayım. Oh!
Oluyor mu?
Gerçek. Evet.
Şimdi bana ver bakalım bir.
Al.
Öncelikle okey, yön tuşlarında bir problem yok.
Baba bir versin. Bir şey yapacağım.
Tamam, ileri geri sarabiliyoruz. Fakat şu ortadaki tuş fonksiyonsuz şu an.
Bir şey göstereyim.
Buralar burada işe yaramaz zaten. Ses aktif mi? Evet, ses de aktif. Ses de geldi. Bakıyorum hemen.
Bir vereceğim.
Bir saniye bekleyebilir misin? İşe yarayacak mı diye bakıyorum. Home tuşu işe yaramıyor. Bu da işe yaramaz. Bu da yok. <laughs> Kapatma işe yarıyor. Şimdi açmayı deneyelim. Vereceğim. Tabii buradan açmıyor. Televizyonun kumandasından açabilir misin? Ha, orada değil mi? Hemen bakalım. Bir saniye bekle. Şurada. Aç bakalım hadi kumandadan. Evet. Tamam, geç şimdi.
Bir şey göstereyim bir. Şundan az mı?
Dur bekle.
<laughs>
Bunun yerine bunu bilgisayarda deneyelim. Evet, televizyondan verim alamadık. Bilgisayara bağladım. Bilgisayarda şimdi tüm özelliklerini sanırsam kullanabiliyoruz. Öncelikle Ediz'cim, şu üstteki göster bakayım şu kumandayı şöyle bana. Şuraya bastığımız an Air Mouse modunu alıyor. Yani istediğimiz şekilde hiçbir yere basmadan kontrol edebiliyoruz ki şöyle basıyorum. Şu şekilde hareketi sağlıyor.
Wow.
Sesle aramayı denebilir misin? Al bakalım, şu sese bir bas bakalım.
Ne diyeyim?
İstediğini de
Tamam. Şimdi
söyle. Bas oraya.
şu tarafa mı?
Sese bas. Mikrofona bas. Ver bana.
Şu anda. Bir şeyler söylemek.
Hey. Hey yazınca, yani söyleyince olmadı. Basılı mı tutmam gerekiyor? Tek basmam mı? Hey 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 hey. Hey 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 hey. Hay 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 hay. Şuradaki sese basmaya çalışayım.
Bu şekilde olmadı. Bilmiyorum, ses haricinde çoğunu kullanabiliyorum.
Baba.
Şu an belki sesi de ben kendim kullanamıyorumdur. Page up, down buradan bu şekilde kullanabiliyoruz. Sesler keza aktif şekilde çalışıyor. Home, herhangi bir videomuzu bir açalım. Hangisini açalım? Hangisinde seninkiydi?
Şey yukarı git.
Yukarı mı gidelim?
Hı hı.
Şu mu?
Evet.
Şu. Sesi açalım.
Sesi tamamen kıstı. Yani çok zor.
Evet.
Yani ben sana bunu doğum günüm için almıştım, değil mi?
Kendi kendimize telif atalım istersek.
Evet, doğum günü için.
Öncelikle şarj girişlerinden var.
Şuraları saralım. Tamam, sesini kapatalım şimdi şöyle.
Bir adet oyun cihazımız.
Pause tuşu aktif şekilde çalışıyor. Hiçbir problem yok. Ses kısımları aynı şekilde.
Devam ediyor.
Direkt ses kapama çalışıyor. Şu direkt sağ tıklıyor sanırsam.
Şu şekilde kumandamız var. Kumandadan iki kişilik oynayabildiği yazılıydı fakat daha biz denemedik.
Evet, bu direkt şuradaki tuş direkt sağ tık tuşu.
Televizyon bağlantısı var. Bunu denedim. Çalışıyor.
Onun dışında şu an eklemek istediğim bir şey yok. Ses tuşunda yine denerim de yorumlara ona göre yazarım.
Allah
Eliz basma bir. Eklemek istediğim bir şey var mı?
var.
Neydi? Söyle. Bana bak. Heh, buraya bakarak söyle.
Kendim.
Hı?
Benim şarkım.
Hayır, şu an şarkı değil. Videodan sonra şarkını açalım. Söylemek istediğin son bir şey var mı?
Evet.
Ne söyleyeceksin?
Herkese bay bay diyeceğim.
Evet, herkese bay bay.
Herkese bay bay. Sizi çok seviyorum.
İyi seyirler.
İyi seyirler.